Herkese merhaba. Benim lezzetli tariflerime hoş geldiniz. Bugün bir yufkayla beş dakikada hazırlanan gözleme tarifimle sizlerleyim. Yapılışı gerçekten çok pratik, çok kısa sürede hazırlanıyor. Aynı zamanda beş çayın yanına daha çay hazır olmadan gözlemeleriniz hazır oluyor. Nasıl yapıldığını, gerekli malzemeleri anlattım aşama aşama. Evet, hadi hep birlikte yapılışına geçelim. Evet arkadaşlar, malzemelerimiz çok basit. Ben kaşar peyniri kullanacağım ama isterseniz elinizde olan peyniri kullanabilirsiniz. Bu size kalmış. Yarım kase gördüğünüz üzere su var ve çeyrek bardak kadar sıvı yağ. Ben zeytinyağı kullanıyorum. Yani çeyrek bardak sıvı yağ yaklaşık dört beş kaşık yağ tekabül ediyor. Yapılışı beş dakika, çok uzun sürmüyor, çok pratik. Ben bir yufkamı ortadan ikiye böleceğim. Yarım yufkayla bir gözleme yapacağım. Yufkamı açıyorum. Evet, yufkamı açtıktan sonra hazırlamış olduğum sosumu her yere gezdirecek şekilde sürüyorum. Bir fırça yardımıyla gayet kolay ve pratik oluyor. Bu çok kolay, çok pratik. Misafir geleceği zaman hemen bu şekilde hazırlıyorum ve çok güzel oluyor. Evet, her tarafını güzelce yağladım. Ve kaşar peynirimi rendelemiştim. Ortasına gelecek şekilde bir kare oluşturuyorum. Gördüğünüz üzere. Şimdi kenarlarını birleştiriyorum. Şimdi tekrar aynı işlemi yapıyorum. Evet. Ve diğer yufkamı da yapacağım. Ben bir yufkayla yapacağım bugün. Aynı işlemi diğer yufkama da uyguluyorum.
Evet, gözlememiz hazır. Evet, yanmaz, yapışmaz teflon tavamı ocağa alıyorum, ısıtıyorum ve hazırlamış olduğum gözlememi tava ısındıktan sonra bırakıyorum. Ve altlı üstlü kızarması için ara sıra çevireceğim. Evet, biraz daha kızardıktan sonra çevireceğim ve yağlayacağım. Yağladıktan sonra daha hızlı kızaracaktır. Evet, şimdi yağımı sürüyorum. Tereyağı, margarin, istediğiniz yağ kullanabilirsiniz evinizde hangisi varsa. Bu daha güzel kızarmasına neden oluyor. Ayrıca hoş bir lezzet katıyor gözlememize. Evet, yağ eridikten sonra şimdi tekrar çevireceğim. Tava ısındıktan sonra zaten de çabuk kızarıyor. Hemen diğer tarafını kontrol edeceğim. Evet, gördüğünüz üzere hemen çabuk kızardı yağladıktan sonra. Ve kısa sürede gözlememiz hazır oluyor. Aynı keza diğer gözlememi de kızartacağım. Hemen çayın yanına, beş çayın yanına hazır şipşak yufkadan gözleme yapmak gerçekten çok kolay, çok pratik ve lezzetli.
Evet. Gözlemenizi pişirirken ocağın başında olmanızı tavsiye ederim. Çok çabuk kızarıyor. Onun için sürekli kontrol etmeniz gerekebiliyor. Evet, beş dakikada çok pratik bir şekilde hazırlanan gözlememiz hazır, servise hazır. Ben bu şekilde yapıyorum ve yiyenlerin gerçekten çok hoşuna gidiyor. Ee, Ben o kısa sürede pratik oluşuna gerçekten hayranım. Eğer okula giden çocuklarınız varsa da bu şekilde hemen sabah çocuklarınıza bu şekilde gözleme hazırlayabilirsiniz. Evet, siz yufkayla su böreği veya gözleme yapıyor musunuz? Bana yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Bekliyorum yorumlarınızı. E, takipte kalın arkadaşlarım. Yine paylaşımlarım olacak. E, beni destekleyerek abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki paylaşımımdan haberdar olduğunuz gibi beni de böylelikle desteklemiş olursunuz. Buna sevinirim. Yine başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın.